Kanalımdan, mutfağımdan herkese selam ve sevgiler. Bugün Ramazan'ın olmazsa olmazı pide tarifiyle geldim. Gerçekten efsane bir pide olacak. Gerek üzerine sürülen şifa bulamacıyla, gerek bütün ayrıntılarıyla, hamurun yapım aşamasıyla size tam bir taş fırından çıkmışçasına efsane bir pide tarifi vereceğim. Sözü hiç uzatmayacağım. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. 2 su bardağı ılık suyumu kabıma aldım. Üzerine bir paket toz kuru mayayı ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı silme olacak şekilde toz şekeri ekledim. Ve hemen bunların da üzerine 3 su bardağı un ilave ediyorum. Hemen malzemelerimin de üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuzumu ilave ediyorum. Tuz ayarı gerçekten çok güzel. Az gelir diye ne olur düşünmeyin. Çünkü baktığınız zaman gerçekten az gibi görünüyor. Ama gerçekten tam ayarında bir tuz ayarı olacak. Fazla ilave etmeyin diye buradan öneriyorum. Hemen toparladıktan sonra şöyle hamurum biraz cıvıkken bir su bardağı daha un ilave ediyorum. Yani şu ana kadar toplam 4 su bardağı un eklemiş oldum. Duruma göre bakacağım, ilave edebilirim. Hemen bir tatlı kaşığı sıvı yağ gezdiriyorum ve 2 yemek kaşığı daha un ilave ediyorum. Yani toplamda 4 su bardağı un artı 2 yemek kaşığı un ilave etmiş oldum. Ve hemen tahta kaşıkla malzemelerimi toparlıyorum. Hamur cıvık bir hamur olacak. Daha fazla un takviyesi yapmanızı önermiyorum. Çünkü ne kadar yumuşak bir hamur olursa pidenizin içi o kadar yumuşak, dışı da çıtır çıtır olacak. Sadece hamuru çok iyi yoğurmamız gerekiyor. Yaklaşık bir 5 dakika kadar sakız kıvamını alana kadar yoğurmamız lazım. Zaten hamur cıvık evet, ama siz yoğurdukça elinizi çok rahat bir şekilde bırakacaktır. O yüzden hiç telaşlanmayın. Yani hani ilk yapacak olan arkadaşlara da buradan söylemiş olayım. Yani bu hamurdan elimi kurtaramam diye düşünmeyin. Siz yoğurun. Yoğurdukça aynen bu kıvamı alacak ve bu kadar elinizde hamur kalmış olacak. Bu fazla hamurları da elimden arındırdıktan sonra elimin de şöyle bir nemiyle hamurumu toparlıyorum ve artık mayalandırma aşamasına alıyorum. Dediğim gibi tam sakız kıvamında bir hamur oldu. Hemen kabımın üzerine bir temiz poşet çektikten sonra sıkıca bağlıyorum. Üzerini de bir bezle kapatıp yaklaşık 40 dakika kadar mayalanmasını bekliyorum. Evet, fırınlara girdiğimiz zaman o efsane pide kokusunu alırız. Hepimiz biliyoruz. İnanılmaz o güzel lezzeti, kokuyu veren bulamaç tarifini veriyorum şu anda. Mutlaka pidenin üzerine bunu sürün derim. Yumurta sarısı bence sürmeyin. O zaman Ramazan pidesi olmaz. Sanki biraz poğaçayı andırır gibi düşünüyorum ben.
Hemen 1 yemek kaşığı dolusu unumu kabıma aldım. Üzerine 3 yemek kaşığı musluktaki sudan aldım. İlave ettim ve güzelce çırptıktan sonra içinde hiç pürüzlük kalmayacak. Hemen üzerine 3 yemek kaşığı da kaynar su ilave ediyorum. Hamuru hem de böylelikle ılık ılık pişirmiş olacağız. Aynen bu kıvamı alacak. Eğer biraz renk vermesini istiyorsak bir tatlı kaşığı da pekmez ilave ediyoruz. Pekmez yerine bir yumurta sarısı bu aşamada hamurun içine ekleyebilirsiniz. O da renk verebilir ama ben pekmez öneriyorum size. Gerçekten orijinal bir pide tarifi paylaşıyorum. İnanılmaz güzel olacak. Deneyince hak vereceksiniz. Hemen 40 dakikanın sonunda hamuruma bakıyorum. Gerçekten çok güzel kabarmış. Hamur zaten inanılmaz yumuşak. İçi pof pof hava dolu. Hemen havasını şöyle bir alıyorum. Tezgahıma biraz un serpiştiriyorum. Ve bir hamur kartıyla hamurumu tezgahıma aktarıyorum. Bunu bir yemek kaşığı yardımıyla da yapabilirsiniz. Yemek kaşığını ıslatarak çok kolay bir şekilde tezgaha alabilirsiniz. Hemen hamurumu aynen benim yaptığım gibi yapın arkadaşlar. Üzerine çok fazla un serpiştirmeyin. Arada parmaklarınızı una batırın ve o şekilde hamuru toparlayın. Zaten hamur direkt parmaklarınızı bırakacaktır. Hemen iki eşit bezeye böldüm. Ve hamurumun, bezemin uçlarını ortada birleştirip bu uçlar altta kalacak şekilde ters çeviriyorum ve bezemi oluşturuyorum. Görüyorsunuz, elimde beze haline getirirken bile hala inanılmaz baloncuklar oluşuyor. Çünkü çok güzel bir hamur oldu. İki bezem de hazır. Bezelerimi tepsimde büyüteceğim. O yüzden fırın tepsimi getiriyorum ve hemen fırın tepsimi yağlı kağıt kullanmıyorum. Mısır unuyla tabanını unluyorum. Ramazan pidesinin olmazsa olmazıdır. Kesinlikle mısır unuyla unlamanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten direkt fırından, taş fırından çıkmışçasına harika bir lezzet yakalayacaksınız. Çıtırlık yakalayacaksınız. Evet, bezemi tepsime aldım ve parmaklarımı una batırıp o şekilde bezemi büyütüyorum. Yani unu direkt bezelerin üstüne serpiştirmeyin. Çünkü hamur çok yumuşak bir hamur olduğu için unlar üzerinde topak topak kalacak. O unları dağıtamayabilirsiniz. O yüzden benim yaptığım gibi yapmanızı öneriyorum. Parmaklarınızı una batırın. O şekilde büyütün. Zaten hamur kesinlikle elinizi tutmayacaktır, yapışmayacaktır. Evet, ikinci tepsimi de hazırlıyorum. Bezemi aldım.
Yine parmaklarımı dediğim gibi unluyorum ve bezemi büyütüyorum. Aynen bu şekilde hazırladıktan sonra üzerine temiz bir bez örttükten sonra poşet çekiyorum ve yaklaşık yarım saat kadar bir tepsi mayasını alıyoruz. Tepsi mayasının sonunda hemen pidemize şekil vermek için bulamacımızı yanımıza alıyoruz. Bulamacın olmazsa olmaz yapım aşaması parmaklarla yapılır arkadaşlar diye düşünüyorum. Yani fırça kullanmanızı çok önermiyorum. Hem havasını söndürürsünüz hem de yapımı bence böyle güzel, bence böyle orijinal. O yüzden belki hoş bir görüntü olmamış olabilir. Ama ben orijinal bir tarif vermek istedim. Orijinal bütün aşamalarını orijinal olsun istedim. Tıpkı fırıncıların yaptığı gibi yapmak istedim. O yüzden elimi bulamaca sürüyorum. Parmaklarımı sürüyorum ve daire şeklinde bir çerçeve oluşturuyorum öncelikle pideye. Sonra yatay şeritler oluşturuyorum tırnaklarla. Ve ondan sonra baklava dilimi oluşturdum ben ortasına. İsterseniz direkt kare dilimler de yapabilirsiniz. Çörek otu ve susamla süsleyeceğim arkadaşlar. Susamı daha yoğun tutacağım. Ama sizlere önerim çörek otunu daha fazla tutmanız. Ev halkı bizde çörek otunu çok fazla tercih etmediği için susamı daha fazla tuttum. Ama kesinlikle çörek otunu fazla tutun ve o efsane kokuya da çörek otu da eşlik etsin. Tabi bu arada fırınımızı da 180 dereceye ayarlamış olalım. Çünkü ısınmış fırına yollayacağız. Gördüğünüz bütün yapım aşaması boyunca ne kadar basit olduğunu da gördünüz. Ne kadar kolay, işimizi de ne kadar kolaylaştırabileceğimizi de bu aşamada gördünüz. Hiçbir zorluğu yok. Hiç gözünüzde büyütmeyin. Hamur gerçekten çok yumuşak diye ben bu hamuru yoğuramam, işin içinden çıkamam diye asla düşünmeyin. İlk kez hamur yoğuracak arkadaşlar bile yoğursun, hiç çekinmesin. Sadece dediğim gibi püf noktası hamuru biraz uzun tutun yoğurmasını. Zaten yoğurdukça elinizi bırakacaktır. O yüzden yani hiç gözünüzü korkutmayın. Yapamam, hamur çok yumuşak, işin içinden çıkamam diye düşünmeyin. Bu tariften kendinizi mahrum etmeyin. Sevdiklerinizi de. Verdiğim ölçülerle gördüğünüz 2 adet pide çıktı. Yaklaşık 30 santim çapında 2 adet pide oluşturduk. O yüzden malzeme sayısını birebir arttırıp pide sayısını da fazlalaştırabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada denediğiniz tarifleri fotoğraflayıp bana Instagram adresinden DM'den ulaştırırsanız sizlerin de müsaadesiyle isminizi de vererek ben de gururla sayfamda paylaşırım.
Pidelerimiz, bu efsane lezzetlerimiz yaklaşık 20 dakikanın sonunda hazır oldu, gördünüz. Kendinizi niye bu lezzetten mahrum bırakasınız ki? Siz de kendiniz de neler yapabileceğinizi kendiniz görün. Harika bir lezzet ortaya çıkarın. Sevdiklerinizi, evinizi ve midenizi şenlendirin bu tarifle. Garanti bir lezzettir dediğim gibi. O yüzden sizi bu efsane lezzetin çıtırtısıyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Başka tariflerde görüşmek üzere.